Bugün Edirne ili Uzunköprü ilçesi Karapınar köyünde 64 LP130 çeşidimizin hasadını gerçekleştirmekteyiz.
Edirne ili Uzunköprü ilçesi Karapınar köyünde 64 LP 146 tarlasındayız.
64 LP 130 çeşidi Clearfield Plus teknolojisine sahip bir çeşittir. Yer seçmez ve bu özelliği sayesinde her çeşit toprakta ekilebilir. Çeşidimizin tabla yapısı dış bükeydir. Tanelerin tablada dizilişi çok sıkıdır ve bu sayede tane dökmez. Kurak ve sıcak şartlarda da yüksek performans göstermektedir.
64 LP 146 çeşidimizin toprak seçiciliği yoktur. Her tip toprakta ekilebilir. Ayrıca en önemli özelliklerinden biri de kurağa dayanıklı olmasıdır. Kurak şartlarda verimini kolay kolay kaybetmemektedir. Bu da üreticilerimizin en önemli tercih sebeplerinden biridir.
Çeşidimizin dekara verimi 282 kilogram, yağ oranı da 44.2 gelmiştir.
64 LP 146 çeşidimiz tarlamızda dekara 330 kilogram verim, %44.6 yağ oranı vermiştir.
Çeşidimizin gösterdiği bu verim ve yağ performansı tarla sahibini oldukça memnun etmiştir.
Kurak yağış fark etmez, Pioneer ayçiçek çeşitlerini eken kaybetmez.